Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Tammat yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Aşağıda verilen şekil birdeki dikdörtgen kartonun kısa kenarı dört x eksi dört santim, uzun kenarı beş x artı beş santimdir. Karton kısa kenarlarının orta noktalarından işaretlenerek kesiliyor ve oluşan parçalar uç uca eklenerek şekil ikideki dikdörtgen elde ediliyor. Buna göre şekil ikideki dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? E tamam, bunu neye böleceğiz? ikiye böleceğiz. Ne oldu? iki x eksi iki. E kısa kenar kaçmış? iki x eksi iki. Uzun kenar kaç? beş x artı beş. beş x artı beş. Toplarsam burası ne oldu? on x artı on. on x artı on ile iki x eksi ikiyi çarpacağım. Çarpalım. yirmi x kare eksi yirmi x artı yirmi x eksi yirmi. Şimdi bu eksi yirmi x ile artı yirmi x birbirini götürdü. Ne kaldı? yirmi x kare eksi yirmi. Yani cevabım nedir arkadaşlar? C'dir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.